Son yıllarda daha çok duymaya başladığımız hastalıklardan bir tanesi kanser. Ve kanserde en çok korktuğumuz konuların başında metastazı geliyor. Yani yayılması geliyor. Peki kanserin yayılmasını önlemek mümkün mü? Tabii ki mümkün. Kanser hastalığının temel nedenlerinin başında bağışıklık sistem zafiyeti geliyor. Her ne kadar genetik nedenler konuşulsa da bu yüzde on on beş gibi bir rakamı geçmiyor. Yani çoğunlukla yüzde seksen beş kanser nedenleri arasında çevresel faktörler gelir ki bu çevresel faktörler bizim en temelde bağışıklık sistemimizi etkileyip bağışıklığımızı baskılayıp vücudumuzda bir istila yaratır. Dolayısıyla kanser hastalığının tedavisinde metastazı önlemek için bağışıklık sistemimize verebileceğimiz destek metastaz riskini azaltmayı sağlar. Bu açıdan biorezonans başta olmak üzere ozon tedavisi, bitkisel tedaviler gibi bağışıklık sistemimizi güçlendirebilen birçok tedaviyi kullanabiliriz. Ve bu sayede de metastaz riskini ve metastaz olan organ sayısını azaltma şansımız olabilir.